Siirt'teyiz. Siirt'te inanç turizmi için çok önemli bir merkezdeyiz. Peygamber Efendimizin aşkıyla yanıp tutuşup Medine'ye kadar gidip annesine söz verdiği için geri dönen Veysel Karani Hazretleri'nin makamındayız. Burası Siirt'in Baykan ilçesine bağlı Ziyaret beldesi. Gördüğünüz gibi her zaman çok yoğun burası. Tam da Yemen'de ve burada üç makamı var. Şimdi size bir giriş yapıp detaylarını anlatmaya başlayalım. Veysel Karani Hazretleri Yemen'deki Karen köyünden olduğu için Veysel Karani diyorlar. dört yaşında babasını kaybetmiş. Peygamber Efendimiz dünyaya gelip peygamberlik vesile olduğu zaman bir şekilde haber gelmiş. Çünkü neden? İletiyorlar işte, tebliğ edilmeye başlamış. Bu müjdeyi görünce hemen Müslüman olmuş. Bakın, hiçbir kimsenin etkisi olmadan kendini tevhid getirmiş, Rabbimiz ona öyle müsaade etmiş ve Müslüman olmuş. Müslüman olduktan sonra da annesine gitmiş, söylemiş, böyle böyle bir peygamber geldi. Ben kendisine tabiyim. Ona da kelime-i tevhidi öğretmiş annesine. Beraber Müslüman, Müslüman olmuşlar. Ve daha sonra annesinden rica etmiş. Ne olur demiş, bana müsaade et. Ben peygamberimizi gidip göreyim. Peygamber Efendimiz Medine'de o zaman. Annesi de bir şartla izin veriyor. Tamam diyor, çünkü engelleyemiyor diyor. Git ama diyor Medine'de yoksa geri dön. Sakın oyalanma bu şartla. O da kabul ediyor. Günlerce yollarda gidiyor, çöllerden geçiyor, Medine'ye geliyor. O zaman da Peygamber Efendimiz yok Medine'de. Kapıya geliyor, Hazreti Ayşe annemiz onu karşılıyor. Hazreti Ayşe kim olduğunu soruyor. Ben Veysel Karani'yim, Karen'den geliyorum. Anneme söz verdim. Lütfen geri dönmek zorundayım. Selamlarımı iletin diye bu şekilde yapıyor ve geri dönüyor. Peygamber Efendimiz savaştan döndüğünde eve giriyor. Girer girmez müthiş bir koku hissediyor. Ey Ayşe diyor, buraya hangi ulu geldi diyor. Bu güzel kokular da nedir diyor. O da işte anlatıyor Veysel Karani'nin geldiğini böyle böyle söylediğini. Ve daha sonra Hazreti Ömer, Hazreti Ali ve Ayşe annemize diyor ki benim bak üzerinde bu kendisine iletin. Ve vefat ettikten sonra Hazreti Ömer ve Hazreti Ali kendisini buluyor. Hazreti Ali döneminde Kıbrıs Savaşı'nda Veysel Karani Hazretleri şehit oluyor. Ki buraya niye geldiğini anlatıyor. O savaşta şehit olduktan sonra tabii ki isteyen orada gömülüyor, isteyenler tabutlar yapılıp aileler götürebiliyor. Ve Veysel Karani Hazretleri de şehit. Üç tane kabile sahip çıkıyor. Biz götürmek istiyoruz diyor. Aralarında anlaşamıyorlar. O ikna ediyor. En sonunda Hazreti Ali diyor ki Ben diyor bu işe el koyuyorum. Yemen'de doğdu, Yemen kabilesiyle gidecek diyor. Diğerleri itiraz ediyor. Hayır bizimle olacak. O kadar sahip. Baktılar ki işin içinden çıkamıyor. Ne yapacağız? O zaman Hazreti Ali diyor ki bir gece verin bana. Ben diyor çözüm yapacağım. İşte bakın o geceden sonra ne oluyor? Mübareğin kerameti meydana çıkıyor. Sabah kalktıklarında üç tane farklı tabut, birisi Yemen'e gidiyor, birisi e, Şam'a gidiyor, birisi de Bitlis'e geliyor. Bitlis'e yola çıkıyor. Yani o zaman burası Bitlis şeyle ilgili.
Hı hı.
Ve üç tane kabilede birbirinden haberi yok. E, sadece kendilerinin götürdüğünü düşünüyorlar.
Ya. Zannediyorum.
O yüzden mübarekler bakın kerametli, aralarında kriz çıkmasın, gönüller yıkılmasın diye tabii ki işte bu gönül aleminde olanlar bilir bunu, böyle bir keramet oluyor. Veysel Karani Hazretleri Türbesi burası. Beni diyor ömründe Peygamber Efendimiz'i görmeyenler olursa benim kardeşim Üveys'i yani Veysel'i ziyaret etsin. Son olarak da şöyle bitirelim. Bir Fatiha dua. Veysel Karani Hazretleri Camii. Veysel Karani Hazretleri'nin ilk türbesi daha Selçuklular döneminde yapılmış. Daha sonra birçok onarım geçirildikten sonra en son haliyle şu anda gördüğünüz gibi kadın ve erkek girişi ayrı ve her zaman burada inanılmaz bir ziyaretçi yoğunluğu var. Çünkü Peygamber Efendimizin övdüğü, Peygamber Efendimizin aşkıyla yanıp tutuşan öyle mübarek bir, bir zat. Hemen burada da Veysel Karani Hazretleri'nin hakkında bilgi var. Onu da size bir okuyayım. Doğum yeri Yemen'in Karen köyü. Baba adı Amir. Doğum tarihi milattan sonra beş yüz elli beş beş yüz altmış. Vefatı da milattan sonra altı yüz elli dokuz yılında. Lakapları Allah'ın Rahman sıfatının kokulu esintisi manasına gelen Rıhmi Rahman, Peygamberimizin samimi dostu manasına gelen Halil Ur Resul, Murat oğulları kabilesinden olduğundan Muradi, künyesi Karaniyul Tabiin'dir. Konuk evi var. İşte etrafında birçok konaklama yeri var. Tabii ziyaretçilere çok fazla. Biz de şimdi ziyaret edelim.
Türbeden içeri girdikten sonra namazda kılabiliyorsunuz ve dua ediyorsunuz. Bakın türbenin içi de böyle kadınlar bölümü. Veysel Karani Hazretleri'nin kabri burada.